B T C Haber'den selamlar. Ben Emirhan Erdoğan. on iki Aralık iki bin yirmi dört Perşembe gününde öne çıkan gelişmelerle birlikteyiz. M X C borsasına Sermaye Piyasası Kurulu Başkanlığı Aracılık Faaliyetleri Dairesi tarafından erişim engeli getirildi. S P K'nın düzenlemelerine göre Türkiye'de ofisi olmayan ve faaliyet izni başvurusu yapmayan platformlar Türkçe dil desteği sağlayamaz. M X C'nin bu yasağı ihlal ettiği iddiasıyla erişim engeli almış olabileceği düşünülüyor. Konuyla ilgili açıklama yapan M X C, S P K ile görüşmelerin devam ettiğini ve erişim sorununun çözülmesi amacıyla resmi kurumlarla iletişime geçildiğini duyurdu. Ülkemizde de kullanılan global kripto borsaları CoinEx, H T X ve K C X'in de benzer şekilde erişime kapatıldığı görüldü. Avrupa merkezli kripto yatırım firması CoinShares'ın on bir Aralık tarihli raporuna göre Trump yönetimi altında A B D'de iki bin yirmi beş yılında kripto düzenlemelerinde önemli değişiklikler yaşanabilir. Analist Max Shannon, vaat edilen düzenleyici reformların ve Bitcoin madencilerine yönelik desteklerin dijital varlıklar için elverişli bir ortam yaratabileceğini belirtti. Raporda yalnızca Bitcoin madenciliğine odaklanan şirketlerin yapay zeka veya makine üretimi gibi diğer gelir kaynaklarına yönelen şirketlere kıyasla daha iyi performans gösterebileceği öngörülüyor. CoinShares, Ethereum'un katman iki zincirlerinin kullanımında iki bin yirmi beş yılında artış yaşanacağını tahmin ediyor. Kripto odaklı varlık yöneticisi şirket Sygnum Bank'ın raporuna göre artan kurumsal girişler iki bin yirmi beş yılında Bitcoin'de talep şoklarına neden olabilir ve B T C'nin fiyatını yükseltebilir. Sygnum, Crypto Market Outlook iki bin yirmi beş raporunda kurumsal sermaye akışlarının B T C'nin spot fiyatı üzerinde hali hazırda bir çarpan etkisi yarattığını ve spot borsa yatırım fonlarına yani E T F'lere her bir milyar dolarlık net girişin yaklaşık yüzde üç ila altılık bir fiyat artışı sağladığını söyledi. Sygnum, devlet varlık fonları, bağışlar ve emeklilik fonları da dahil olmak üzere büyük kurumsal yatırımcıların portföylerine Bitcoin eklemesiyle bu dinamiğin iki bin yirmi beş yılında hızlanmasını bekliyor. Günün öne çıkan gelişmeleri bu şekildeydi. Daha fazlası için kanala abone olup bildirimleri açabilir, web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın.